Bir Aphelios oyna Kingo.
Bir anda.
Kingo yok ya. Senin hatırına oynamak isterdim ama senin hatırına OG'lik VIP'lik verdik yani. Şimdi o hatırlar bitti. <laughs> O hatırlar bitti gibi ya Sugar Daddy.
Oha.
Oynadık mı ya da? Hadi oynadım ya.
Bir Aphelios Thresh patlatalım ya.
Flex diyor zaten. O arada okey ya, çekil.
Oğlum,
Ama Thresh mi emin değilim ya. Ne oldu kanka chat'e yine? Heh.
Chat'te Bong'u kov diyorlar da Bong iyi ki niye öyle niye kötü olduğunu düşünüyorlar? Ben onu anlamadım.
Bong iyi ya zaten.
Ben de anlamadım.
Bence de. Ya kanka.
Kanka.
Hiç anlamadım. Neden yazmışlar?
Bong'u neden kovuyorsun dostum?
Bana alt yazıyor. 7 kere alacağım.
Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz.
Abi ciddi olamazsın ya.
Ne oldu kanka ya?
Karşı Viego'ya bak abi istersen. <laughs> Pat Martino'lar gelmiş.
Abi Pat Martino'lar gelmiş. Oha.
Lan item almadık.
İtem almak boş ya.
Abi item alın artık ya.
Tıkladım bu arada. Abi tıkladım.
Flex'te item almak yasak.
<clears throat> İtem almak boş.
Adam vermedi bu arada itemları.
Bir tane video var ya, adam Vayne'le o satıcıyı öldürüyor.
Ya bu Rage tayfa ne böyle ya? Yine Rage olmuş.
Oğlum ne şimdi ne ya? Kediye tekmeleyeceğiz diye mi?
Kratos Kratos turta yapalım. Elmalı turta yapalım. Yazdı ona tilt oldular.
Abi Kratos sayfa burada mı ya?
Onlar kalmadı abi galiba ya.
Ya şimdi onu geçtim de o zaman şeyi ne yapacağız? Şu berber saç kesme yayınında kim gelecek abi eve?
Ben gelirim Kingo.
Nisan'da yapalım istiyorsan. Hep beraber
İnsandayız.
Bu
Saç kesme yayını ne
olsa.
arada okey ya.
alaka ya? Saç kesme yayını muhabbeti ne?
Ama o yani timeline'ı tutturabilecek misiniz? Hani şey değil.
Yani aynı anda gelmek de zorunda değiliz.
Ben ilk gün oradayım. İlk gün ne yapayım? 3 gün orada olabilirim.
Okey.
Bu arada benim kalacak yer sıkıntı yani. Ben sende kalsam.
Olur kanka.
Adam da zaten onu istiyor.
4 gün <laughs> dur dur.
Oha. Oha.
Hayır hayır, dur dur dur.
Ha.
Ya espri yapacaktım. Oha dedim.
Tamam hadi söyle ya. Şaka yap.
Ya 4 gün kalayım falan diyecektim.
Ha, Kratos tarzı.
Ya aynen de espri için.
Feci rage oldu lan chat.
Abi harbiden bu ne ya? Şaka kanka. <laughs>
Chasing Cars'lara bak. Chasing Cars. Şöyle adresini atsana <laughs> ya ciddi.
Abi
Ama vursanız mı ciddi şu adamı?
Gaming koltuk olacak.
adam flash atsın diye şey yaptım.
Hadi kanka.
Tung tung. Sahur.
Tung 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 sahur.
Burada olabiliriz abi.
Hadi.
Geldi ya abi. Q2.
Ananı Ah.
Heal'ım var hala. Ah.
Hareketlere bak.
Bir otoyu ölüyorum.
Bekle bekle oraya oynayacağız. Hayır hayır bekle. Arkadaşlar ananı s**. Burada Pato Martino var.
Yo tutarsa oyun biter.
Vur lan.
Oğlum hepsi bir can lan. Bir can, bir can, bir can hepsi. Hepsi bir can. Ne yapıyorsun
Nice.
Yok ama.
la?
Aa, şeyde bak
Double attım, ne yapıyorsun ya? Ne
Oğlum
şey burada.
yapayım?
yavaş oynasan ya.
LeBlanc burada.
Bingo ama adam dibimdeydi orada. O an koymam lazım yumruğu.
Oo. Bak.
Yanlış kişi attım shield'a.
Niye o kadar fazla vurdu o ya? Collector mı alınıyor buna?
Yum talep ediyor galiba.
ADC'lerin build'i değil mi abi yön kaybediyor.
Evet öyle gibi şu anda ya.
Garen'in tipe baksana ya.
O yüzden pickledim.
Abi o Garen Riot.
Abi şimdi reportlasanıza ya.
Kim abi?
Garen'i.
Ha.
Ay atar mıyız Ali? Sen alacaksın ama abi.
Ben alacağım da W'su var, onu nasıl yapacağız?
Alacağız. Atarız yine de. Aha.
Aa, what?
Al agroyu.
Aldım.
Ama işte abin bu oynuyor yani.
Yo, W'sunu atmasa var ya kanka.
2 abi.
Yine bence.
Abi flash atacağım bunu.
Bence atamazdık ya.
Viego botta hala.
Yo pig.
İyi oynadın.
LeBlanc bot. LeBlanc bot %100 Burada.
Burası base gibi ya. Bura base gibi. Finox'a ne oldu lan? Bir ara Finox var. Oğlum niye Rage oldu? Neyse küçük slot dönüyor ya.
Warm Bless'i hatırlar mısın abi?
Swan Blaze kanka ya. Oğlum çok çok yani mesela o şey günlerde çok keyif alıyordum ben ya. Niye böyle oldu?
Benim muhabbetim var onunla.
Ya o zamanlar ne kadar stresliydi ya.
Abi stresli stresli şeydi.
Abi sen keyif alıyordun da.
Ya keyif alıyordum dediğim yani şu andaki gibi de değildi mesela yani, anladın mı?
Abi bir şey diyeyim mi? Çünkü kazanıyorduk.
Hayır abi, kaybettiğiniz zamanlarda oldu yani bayağı.
Çok az oldu ya. Biz 16
Geliyorum Legolas.
E4.
2 lose almıştık sadece son dediğiniz.
Oğlum bir ara 5 tane support değiştirdiğimiz zamanlar kötüydük.
Ne yapıyor lan?
Evet.
Ha.
Benim illegalle.
Ama yine de kazanıyorduk. Yani böyle şeydi. Ama orası ikinci lig.
My bad.
Ya kaybetsek de çok bir şey değişmeyecek gibiydi ama ya bilmiyorum.
TP de burada.
Hadi.
Atayım mı dive?
At.
Leon kala tuttum.
Sözü duruyor ya.
Hala tanklıyorum. Oğlum siz ne yaptınız arkada?
Oğlum adresi niye atmıyorsunuz siz?
Siz niye dalmadınız?
Ya kanka harbiden bak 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 bak. İki tane enchanter arkada şey yapıyor.
Oğlum kule zaten bende lan. 4-5 hit ben aldım.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
2 hit de...
Allah'ın dangringoları siz ya.
Şu attım onu. Aldım.
Geri geleceğim. Bekle vurma.
Q var mı? Q var mı?
Yok 3 2 vur.
Abi bir şeyler yap.
Patlattım.
Lan vur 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 vur.
E2. 1.
Lan Bingo taşıdın orayı.
Şuna abi şuna. Tamam öldü.
Eyvah.
Sok abi.
Baston ya. Helal olsun.
Abi Aphelios benden sorulur.
Sok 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 sok.
<laughs> Bastonsun harbi ama.
Yok ya.
<laughs> Aphelios benden sorulur kanka. Çok hakimim.
Ali boksun sana lead verdim.
Kanka ben de ayladım adamı da bu çar var ya normal değil.
Bu maçı İçer zaten bozuk ya. Onu nerfliyorlar nerfliyorlar bir sikime yaramıyor.
O Jax mı lan?
Kim?
Verem. Bu Legolar
Oğlum bu Jax'e benziyor lan.
Adamı iki kule arası attık. Öldük üstüne ya.
Jago açıklama yapıyor. Abi ne diyor?
açıklama yayınımı buraya.
Lordum lordum olaylarından bahsediyor sürekli ya.
Helal. Oh.
Ananı s**eyim.
Aa.
Niye ölmüyor?
Şu ne yapıyor?
Ya biraz
Abi neyse ki iyi bir oyuncuyum ya.
vay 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 vay.
Neyse ki iyi bir oyuncuyum kanka.
Veriyorlar.
<laughs> Neyi veriyor lan?
<laughs> Kanka Pat Martino'lara gelmiş. <laughs>
Gel bana bir.
Oğlum doşlayın lan, öleceksiniz. Kanka ne yapıyorsun? Doşlasanıza.
Ne bileyim ya, ona üzüldüm ya.
Yani.
O ölmesin diye.
Johnson Johnson.
Kanka ikiniz de yaşardınız belki.
Abi bilmiyorum ya, adam ne bileyim. O yiyecekmiş gibi hissettim, ben yedim. Yago bir ne yazmış gördün mü Kingo yazdığın adamı?
Ne olmuş?
Ne diyor?
Bir dahaki terbiyesizliğe sözleşme maddelerini harekete geçirip 10K dolar 10K dolar sokarım bench'e de oturtturum bir sene dedi diyor. Doğru mu abi?
Kim?
Doğru mu bilmiyorum. Adam yazmış bakayım chat'e ne çip çip.
Dur.
Adamın yazdığını okudum ya, yanlış anlaşılmasın.
Nice.
Arkana geliyor.
Mal.
Viego baktı.
Şurada şurada.
Heal'ım falan var.
Nasıl ölmüyorsun lan?
As Martino'lar mı gelmiş?
Attım heal. Öldü.
Eyvallah. Allah sen şu an yayın dinliyor musun? Ben boşuna mı dinliyorum?
Yok ne ya, ne diyor?
Tamam okey, bir şey yok ya. Daha henüz bir şey yok. Ben onu direkt söyleyeceğim sana.
Ben de dinliyorum ya, sardı şu an.
Tamam, dur bak. Şeyden bahsediyorlar.
Ya chat çok kötü şeyler yazıyor da çünkü.
O yok. Ona bir şey yok. Sadece şey diyorlar. PUBG takımıyla LoL takımı kıyaslıyor şu an. LoL'cilerin biraz daha alıngan olduğundan bahsediyor.
Ne diyor?
PUBG'cilerin LoL'cilerden daha alıngan olduğunu söylüyor. LoL'cilerin biraz daha alıngan hareketler bulunduğunu da söylüyor. Verse olayı üzerinden eleştiri yapıyorlar.
Ben bir dinlemeye gidiyorum ya.
Evet ya. Mercy olayı üzerine eleştirme yapıyorlar abi şu an.
Maçta elimizden geleni yapacağız dersin, çıkarsın yani. O zaman aslında büyüklük de sende kalmış oluyor.
İnsanlar neyi unutuyor biliyor musun dayı? Hayatta bazı şanslar insanın eline bir kere geçiyor. Onu da böyle kırılgan egolar yüzünden bir tarafa itersen bir daha denk gelmiyor yani o çark sana.
Abi de şey dedi Monkas Holy'ye. Menajer yok dedi. Holy de dedi ki ben varım dedi. İstediğin gibi benimle konuşabilirsin dedi. O da şey dedi. Ya dedi sen 10 saat yayın açıyorsun, 10 saat uyuyorsun ama. <laughs>
Ya gülme ya.
Harbiden.
Holy de ona mental oldu. Bana söylenen hiçbir şey mental olmadı. Oğlum bir ara konuşturtmadı beni şey bildiğin Mercy. Bak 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 konuşuyor ya dedim bir sus. Bir ben konuşuyor. Beni konuşturtmadı.
Asya senin yayında ben
Sus lan falan yaptı. Sus lan diyecek böyle.
Allah Allah.
Okudumun cagosu
Yok muydu Yasir Mazir dayı bizden deli biri yok muydu? Sadece profesyonellikten <laughs> dolayı bir şey yapamam.
Dayı çocuklar ben şunu düşündüm. Sezon başı bir şey derim bana patlar şimdi.
Ben sikimde olmaz öyle vallahi yani neyse. Bir 5 milyon daha çeker dayı derim çıkıyorsun dayı. Sikerim.
Dayı kimse böyle bir şey beklemiyordu, o da var.
Hepimiz şok olduk. Ahmet çok olgun karşıladı dayı. Yani
benim olgun karşılamama da şok oldular bu arada insanlar.
Ya biz ona şok zaten.
oldu mu Senin profesyonel davranmana? Ne yaptılar?
Chat delirdi. Abi sen nasıl duruyorsun falan oldular böyle. Chat böyle mal oldu. En sonda da yani yine çok profesyonel ve üsturuplu bir şekilde sen dedim gençsin anlamıyorsun ama çok çok büyük yanlış yapıyorsun ve saygısızlık yapıyorsun. Hoş değil falan. Uzatma bence, çık falan yaptım böyle. Ona da ben saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. İyi yayınlar dedi, çıktı.
Dayı tam bu noktadan sonra Mercy'nin bu konuşmaları dinleyecek elbet. Kendi tarafına alıp abi harbiden böyle böyle bir olay oldu. Ben oyunumla, davranışlarımla kendimi kanıtlayayım yoluna da gidebilir. Bizden nefret de edebilir. Bizden nefret ederse hiçbir şey kazanacağını düşünmüyorum.
Öyle düşünmüyor. Öyle düşünmüyor.
Ama diğer türlüsü çok şey kazandıracak ona. Anladın mı? Diğer türlüsü çok şey kazandıracak.
Yok dayı hala ben bugün yayından önce şey dedim işte, chat sordu doğal olarak Mercy olayı ne oldu diye. Ben dedim hala özür dilemedi. Ona tilt olmuş. Çünkü suçlu olduğunu, hatalı olduğunu düşünmüyormuş. Özür beklememe tilt olmuş dayı.
Orası karakter abi. O kısım karakterine giriyor.
Oralara bakalım abi. Bir de o zamanla belli olur şimdi. Biraz zaman geçsin.
Tövbe estağfurullah.
MRM olayı benim yayında çıkmış. Salakça bir olay ya. Ne alaka
Böyle bağıra bağıra söylüyor. Mr. M falan yazıyorlar chatte.
Mr. da değil dayı o. Mr. değil, MRM yani. O bir kişinin şeyi de değil ki. Mr. M de değil. MRM olayı o.
Onu kendisi...
Dayı, bir de inanmıyordu dayı ya.
<laughs>
Bir de inanmıyor.
Bu arada.
Ahmet abi söylüyor, inanmıyor. Hayır benim diyor.
İnanmıyor. Elemental Girls ne? Abi hediye geldi. Hediye hediye. Ya bu hediyeyi bir yerde gösteremiyoruz mu? Diyeceğim nereden bakıyorsun ona ya?
Kanka nasıl? What?
Bakın bok olduğunu burada kanıtladı işte.
Allah abi ne oldu?
Ha bir şey yok abi, dinledim bitti galiba mevzu zaten. Yani bir şey yok yani, aynı şeyleri kendini açıklıyor. Hayırlısı bakalım.
Ha, fena şeysin ama ya.
Sen iyi misin? Sen iyiysen ben okey olabilirim ya.
Devam iyi gözüküyor ya.
Oğlum burayı yenelim lan.
Oğlum what?
Atakan da bize vuruyor.
Oyna oyna öyle tekler hepsini.
Onu s**eyim.
O penta.
Olmaz o
Ben niye iyi oynuyorum?
Alo.
Alo.
Oğlum sen bir kontrole mi geldin gittin? Bir ne yaptın? Bir çek mi attın sen bize?
Ay, abi chat yazıyordu, bir dinleyeyim dedim ya.
Ha bana da şey dediler. Aforoz demişsin sen.
Yok ya, yok, yalan söylüyorlar.
Hayır ya, öyle bir şey demedik.
Ha okey.
<laughs> Ben bir şey demedim. Yorum yapmadım hiç şey hakkında. Nereden ne çıkarıyorlar ya. Chat ama bak böyle yalan yanlış konuşmayın ya.
Chat Jahrein West'te Silver'la.
<clears throat>
Çocuğu seni banladım. Bari doğru info ver. Kodumun oğlu. Bir hafta sonra tekrar gel. Bu dalgayı da anlamıyorum mesela. Şimdi ben Silver'ım diye Mercy ile ilgili yorum yapmayacak mıyım?
Sal beni sal.
Değilim bu arada, o ayrı mesele de.
Gold muydun abi şu an?
Şu an Gold 2'yim kardeşim.
Bronz değil miydin abi sen?
Anlı şanlı.
Zaten Mercy'nin oynayışıyla ilgili bir şey demedin ki,
Doğru info Gold.
Gold 2 Jarvan'ın mızrakçıları bura.
dedim mi?
Hayır, oynayışıyla ilgili de yorum yapabilirim abi.
He. Ha, yapabilirsin tabii, evet.
Yani Ali Koç çok iyi kafa topuna mı çıkıyor? Koyayım, bizim haberimiz mi yok? Salak salak konuşmayın ya. Bir şeyle ilgili yorum yapmak için o işte çok iyi olmana gerek yok yani. İzleyici olmak farklı bir şey, yorum yapmak başka bir şey, koç olmak başka bir şey, oyuncu olmak başka bir şey.
Şuraya gelin şuraya. Atakan alıyor adamlar. Aynen öyle abi bu arada.
Aynen öyle.
Evet, 11 yıldır şampiyon olamıyor. Abi onu bilmem, ben örnek verdim.
<laughs>
Ya Ali Koç'u tanıyorum ben, ne yapayım? Öbürü ne? Galatasaray'ın başındaki kim?
Dursun Özbek.
Ha, o çok iyi mi kafa topuna çıkıyor? Dursun Özbek rövaşatasıyla mı meşhur koyayım?
Abi öyle birini tanıyorum ama.
Bakın buna. Garani bir başta. Ananı
Önümde dur.
Önündeyim. Full önünde. 4 şatı da ben yedim.
Penta.
Var mı?
Oha mı?
Penta.
Bekle gel aldıracağım. Yemin ederim aldıracağım.
Gel gel abi.
Ah be abi.
Gel bak bak.
Flash atacağım.
Abi burası Experimental Girls olayı ya bu arada.
At skill'i.
Abi sen niye Experimental Girls aldın?
Ya hediye hediye. Hediye kardeşim o.
Oynadın mı?
Vallahi hiç oynamadım. Benim böyle çok fazla hentai oyunum var. Devamlı hediye geliyor. Ben de koleksiyonunu yapmaya başladım.
Başla ya.
<laughs> Nasıl random birileri hediye mi atıyor?
Yok ya.
Friend list
Evet kanka.
<laughs> Evet.
olmasın ya <laughs> nasıl oluyor ya? <laughs>
Evet.
İyi mi abi oynadın mı hiç?
Burası yan hesaptan hentai oyunu atıp hediye deme işi ya.
<laughs> Yok ya, vardır e-maili.
<laughs> Bir ara oynamak lazım ya.
Experimental Girls mü?
Genel.
Penta'yı.
VR'la bir bakmak lazım.
Ha bak, aha, al buldum. Pompacı Nihat Amoğlu hediye etmiş abi bunu bana.
E senin arkadaş listende olmayan bir adam hediye edebiliyor mu?
Sanırım bu arkadaş listemde ya.
Ha.
Bakayım. Evet, böyle birisi var listemde. Abi bunlar çok eski sablar. Böyle Twitch'te 2 yıllık sabları mı ne ekliyordum. Belçika'dan biri bu. Adı Pompacı Nihat Anoğlu, Turanoğlu uyumasın bayrağımız yıkılmasın Türk yazmış. Eski Göktürk alfabesiyle. Ve bana bu oyunu şöyle yazmış. Bak şu şekilde hediye etmiş abi. Hemen yayına
Tamam. Attım arkaya, oynasanıza ya.
da verelim.
Niye iyi oynuyorsun ki? Ben anlamadım o çarı şu an.
Ben iyi oynuyorum bu arada. Bu maç video.
İyi oyunlar aşko.
İyi işte.
Josh's dick is so big yazmış. Herhalde Josh bu oyundan bir karakter.
Oo. Josh'a yürü demiş yani kısaca. Oyun hakkında bir şey de var.
Yani oynarsak burada Josh'un penise bir saldırı olayı.
Info da vermiş.
Josh belki sensindir.
Josh'un dalgayı avuçlama mı bro abi, ona mı?
Herhalde.
Abi chat niye rage ya? Ha, Kratos vardı ya. Pardon.
Ah, tuttum tuttum, kes onu.
Kratos mu geldi?
Chat'e gelince rage atıyorlar full ya. Full artı full.
Hiç sevilmiyor galiba.
Şu anda feci full artı full yaparız ya.
Valla niye aforoz oldu?
Chat şey yaptı ya o şeyi en çok zaten genel olarak bir tık böyle itici geliyordu galiba chat'e. Bir de üstüne hipnozun kemiklerini kırarım deyince şey oldu chat.
Ama hipnoz seviliyor mu yani?
Yok, hipnoz da sevilmiyor ama yine de mazlumun yanında tarzı olayı.
Dayı bu çar ne?
Aphelios.
Bu farklı bir skin'i mi?
Bunu yarın oynayalım.
Yani ama genel aynı ya. Çok benziyor bayağı normal şeyine.
Bunun skin'i yok ki doğru dürüst abi zaten.
Hepsi birbirine benziyor.
Şeyini ilk kez görüyorum ha, barını. Skill barı farklıymış.
Bunda şey yok. Skill'lere vermiyoruz ya.
Hiç oynamadım. Skill barı farklıymış Kingorik.
W'su var. Şey değiştiriyor. Bir de Q'su var.
Aa yazdı, Pompacı Nihat Amınlı yazdı. Aşko selam.
<laughs> Kimden mi yazıyor?
Öldürtmeyeceğim seni. Geliyorum geliyorum.
Steam'den yazdı.
Penta, Penta.
Onun bu sefer harbi penta.
Bir tane daha hediye ettim abi, hayırlı olsun diyor. Ne hediye etmiş?
Abi çaldın Egola. Anlasana DC'den. Ya da Telegram iste.
Negoli'yi atın abi. Telegram at.
Öldü öldü öldün abi.
Telegram, WhatsApp ya bro. FF attılar. Oğlum bu ne, yenip yenip duruyorsun.
Bugün feci geçiyor ya.
Abi Kurbakstar geldi.
6 6 16. Abi Kurbakslar.
Kurbax bugün host bekledi ya.
Ben Kurbaks'a niye deliriyorum ya? Bana diyor ki yayın setup'ını beraber kuralım, bana yardım et diyor.
Oha. OBS falan mı ayarladı diyor. <laughs>
Hı, OBS'ini ben ayarlayacakmışım.